Önceden atlarla gidermişiz uzaklara. Yolculuklar bayağı meşakkatli geçermiş. Şimdi arabayı bile yakın yerlere ulaşmak için kullanıyoruz. Çok uzağa gideceksek uçağa biniyoruz. Bu iyi bir şey midir? Hızlı ve kolay olduğu kesin. Aslında hızın ve kolaylığın gözümüzü büyülediği de kesin. Dolayısıyla kötüdür, iyi değildir diyecek durumda değiliz. Teknolojinin özenilen, kutsanan bir şey olduğu günümüzde arabaların aslında atlara nazaran daha kötü bir ulaşım aracı olduğunu söylemek olanaksızdır. En azından kayda değer değildir ama burada kaydedilmesi gereken ve gözden kaçan önemli bir nokta da vardır. Hayat hızlandıkça görüşmelerin azalması, maddi yollar kısaldıkça manevi mesafelerin uzaması. Uzun ve meşakkatli bir yolculuğun neticesi fedakarlık hissi ve muhabbettir. Bu ikisi de insan ilişkilerinin besin kaynağıdır. Arabayla gitmek daha az meşakkat, dolayısıyla daha az fedakarlık ve daha az muhabbettir. Peki, arabaları sevmeyelim mi? Özellikle erkeklerin arabaları sevmemesi düşünülemez. Bir erkeğin çocukluk döneminde en önemli oyuncağı arabasıdır. Büyüdüğünde de en fazla üzerine titrediği, sakındığı, sevdiği eşyası yine arabasıdır. Atlar döneminde de durum böyleydi. Kadınlar da arabaları sever. Çünkü hayatlarını kolaylaştırır, hızlandırır. Ama erkeklerin araba sevgisi bu ikisinin ötesindedir. Bir dostluk ilişkisidir. Ve bu dost biraz kıskançtır. Diğer dostlarımızla arası yoktur. Bu yüzden ona zarar gelecek, bir yeri çizilecek korkusuyla yaşarız. Arabamız çoğu zaman arkadaşlarımızdan kıymetli olur. Baştaki sorumuzu hatırlayacak olursak, arabaların iyi mi kötü mü olduğuna hala karar verdiğimiz söylenemez. Böyle kafa karıştıran, zihin yoran soruların da modası çoktan geçmiştir aslında. Böyle sorular sorup uzun uzun düşünmek at üzerinde yolculuk yapanların işidir. Elini direksiyondan, gözünü yoldan, ayağını pedaldan ayıramayan birinin böyle şeyler düşünecek vakti yoktur.
Şimdi e, her şeyden önce şehir planlaması gelir. Şehir planlaması eğer iyi yapılsa hiçbir şeyden şikayet edilmez. Dünya çok büyük, hepimize yeter. Şehir de çok büyük, iyi planlanırsa her şeye yeter.
Araba meraklı olmak şey değil, dışarıdan ithal edilen arabalar, lüks arabalar devamlı gidiyor bizde. Yani kalmıyor, prim yapıyor.
Biz millet olarak arabaya çok fazlasıyla, haddinden fazla düşkünüz, evet.
Yüzde iki yüz fazla. Rahatımıza çok düşkünüz de ondan.
Bence biraz düşkünüz.
Olmaz oğlum, her insan gibi benim de var tabii ki.
Vallahi araba sevdam olsaydı araba alırdım.
Yani e, günümüzde araba bir ihtiyaç, yani bunu e, yani inkar edemeyiz. Bu bir gerçek. Araba ihtiyaç. Arabasız olmuyor.
Yani gerek yok. Toplu taşımaya biniyorum. Yok. Ehliyetimiz var da sevdamız yok.
Yok, araba fakirlikten. Yetiştiremiyoruz ki. Asgari ücretle çalışıyoruz. Arabamız nasıl olsun ki?
Araba sevdam yok. Bakımını severim yalnız. Mesela kardeşim arabayı çok sever ama e, arabanın yağına bakmaz. Ben de tam tersi yağına suyuna bakmayı severim. Askerde bakımcıydım ondan dolayı.
E, günümüzde zaten insandan çok araba var. Yani siz de dikkat ederseniz yollarda insandan çok, yani ulaşım aracı olarak insanlar, yani dört kişi bineceği arabayı tek kişi biniyor. Trafik sıkıntısı da bundan kaynaklanıyor.
Muhakkak düşkünüz tabii. Ekonomik şartları iyi olan herkes bence araba alır yani.
Biz toplum olarak biraz daha rahatımıza düşkünüz. Hani yağmur yağar, sel olur falan, gene arabalara biner geçeriz. Hani kar yağar, gene arabaya bineriz, yolda kalacağımızı bile bile. Kişisel diyecek bir şey yok yani.
Farkındaysanız basında da çıkıyor. Avrupa'nın elektronik yani şeyleri Türkiye'ye yönelme yönünde bugün. Yani Türkiye'nin buna var.
Benim aradığım özellikler var. Bir kere yere değdiği zaman sinir bozuyor. Yerden yüksek. Honda e, Jazz. İkincisi e, otomatik kullanıyorum. Otomatiğin en iyisi Honda. Bu özelliklerden aldım onun için.
Araba biraz yani Türk toplumunda var ya, at, avrat, silah. İşte bizde de at herhalde biraz daha ağırlık bastığı için lüks kaçıyor ama biraz herkesin bir hevesi var tabii daha yüksek model araba almak için.
Olanlar var ama ben değilim. Yani arabaya düşkünlüğüm olsa zaten araba alırdım yani. Ya gerçekten hani ben ne diyorum biliyor musun kendime? Sen şoför olamazsın diyorum.
Araba ihtiyaç, lüksü de imkanı olan biner. Yani imkanı olmayan lüksü alamaz. İmkanı olan için de bir yere kadar yani lüks sayılmaz. Yani kişinin imkanları iyiyse tutup da e, Tofaş'a binmez yani, siz de olsanız binmezsiniz. Daha donanımlı bir arabaya binmek istersin.
Yani olsa da ne yapacağız ki yani şimdi bu İstanbul trafiğinde sıkıntı araba. Ay tabii ki Allah kimseye hastalık vermesin. Ee, çok acil hastası olanlar için. Hani, hani derler ya, kapının önünde bir araba da dursun.
Derler ama gerek yok diye düşünüyorum. Ben şu an çok şükür ihtiyacım da yok.
Mecbur bu İstanbul'da ihtiyaç oldu yani. Çünkü şey yok yani, e, altyapı yok yani, tramvay bilmem ne fazla olsa gerek duymayacağız.
Belki biraz ihtiyaçtan, belki biraz herkeste var bende de olsun düşüncesinden olabilir.
Evet, arabanın güvenliği. Yani lastiği veya ki arabanın dış aksamı yani evet bak dediğim marka.
Şu an caddeye baktığınız zaman, dışarı çıkıp da şey yaptığınız zaman iki bin beş yılından geri e, tarihli araba yok. Yani bak, düzgünce bakıldığı zaman. Öbür arabalar nereye gitmiş belli değil.
Aşağı yukarı yetmiş altıdan beri kullanıyorum. Kaç sene oluyor? Eskiden tabii ki kolaydı. Yollar açıktı. Rahat kullanabiliyordun. Şimdi yollar çok izdiham olduğu için kullanmakta bayağı bir zorluk çekiyoruz.
Rahatı sevdiğimizden olsa gerek çünkü e, millet olarak rahatımıza düşkünüz. Yani Türk milleti olarak arabamız varsa biraz da yetkililerin se- e, sesine kulak vermiyoruz. Aslında vermemiz gerekiyor. Yani bunu el birliğiyle yapacağız. Yetkililerin yani e, bir şeyleri çıkıp söylüyorsa ona göre hareket edildiğinde en azından trafik de rahat edecektir. İnsanlar da rahat edecektir. Bu şekilde daha uygun diye görüyorum.
Önceden araba bir lükstü. Şimdi ihtiyaç oluyor bir kapıdan.
Değil, değil. Çok şükür toplu taşımalar arabalardan çok daha rahat bir şekilde ulaşımımızı sağlıyor.
Tabii ki bugün maalesef yani ülkemizde şu gerçeği kabul etmek lazım. Yani adam asgari ücretle çalıştığını iddia edip altında işte banka kredisi iki yüz lira taksitle araba alan insanlar var. Bunlar da var yani. Bu da bir gerçek yani.
Onların belki çalışanları var. Ama bizim çalışanımız tek olduğu için üç tane çocuğumuz okuyor. Nasıl araba alacağız? Artık kiradayız.
Vallahi şimdi şöyle geçim sıkıntısından bahsediyoruz dediğin zaman şöyle bir şey var. Geçim sıkıntısı olan araba almaz. Demek ki yok.
Vallahi ne bileyim, hele bu kredi olayları onun için herhalde ondan biraz ondan geliyor ileri. Adam derler ki ayağını yorganına göre uzat ama biraz fazla uzattılar galiba.
İhtiyacına göre. Benim için öyle. Benim çift kabindir mesela. Hem köyde hem burada. İki tarafta da kullanmam.
Benim bir arabada aramış olduğum özellik güvenilir olması ilk başta. Tabii e, insan taşıyor çünkü içinde. Onun dışındaki kalanlar hep lükse giriyor. Klimasıdır, işte e, ne bileyim direksiyon konforudur, koltukların rahatlığıdır. Bunlar hep lükse giriyor. Onun dışındaki hepsi zaten güvenilir açısından benim için önemli olan ilkelerden bir tanesi.
Şimdi o cebimdeki paraya göre değişir özellikleri. Şimdi e, orta segmentte bir araba alacak olursam e, güvenlik, e, işte E, güvenlik paketine bakarım. E, ikinci el alacak olursam yani o tamamen e, cebinizdeki paranın durumuna göre değişir.
E, bakıyorum trafiğe. Yani yolda yürürken ben insanlara çarpıyorum. E, bir de diyorum hani böyle araba alırsak <laughs> herhalde kazadan kurtulamayız.
E, genelde ekonomik olmasına, satabileceğiniz zaman kolay satabilmeye, e, biraz da dayanıklı olmasına, yani çabuk kısa sürede arıza vermemesine. E, bunlara bakarız yani çok çok aşırı lüks bir araba olsun istemem yani.
Arabanın e, yakıtı en önemlisi o şu an, çünkü benzin, mazot parası falan iyi. Zaten mazot yakında benzini geçecek yani. Allah razı olsun şeyi yani e, yurt dışında daha pahalı, şey daha ucuz yani, Türkiye'de pahalı mazot, yakıt yani. O yüzden dolayı ilk başta yakıt, daha sonradan güvenlik.
Ekonomik olayların sıkıntılı olmasından dolayı yakıt ama öncelikli olarak güvenli olması. Yani yakıt insan güvenine eşdeğer değil. Güvenli olması, sağlıklı olması. Yani aracın sadece sizi götüreceği yere gitmeniz değil, nasıl gideceğiniz de önemli. Bu, ya, bu sadece yakıta bağlamamak lazım. Aracın güvenli olması, sağlıklı olması gerekiyor.
E, tabii her şey göreceli yani, bunlar herkesin farklı düşünceleri, farklı görüşleri var. Yani bence bana göre pek zaruri bir ihtiyaç değil.
Araba sevdamız var ama bu İstanbul şartlarında düşünürsek e, yani ihtiyaç, yani arabanın bir ihtiyaç. Yani eskiden e, binek neyse binek hayvanı e, o olmadan olmuyor. Bugün de arabasız olmuyor. Bir yerden bir yere, hani bir aile e, aileyi düşünelim. Çoluğuyla çocuğuyla bir yerden bir yere gitmeye kalkışsa İstanbul şartlarında zor. Yani araba ihtiyaç.
Her şeye göre ihtiyaç ama şu anda bence en sağlıklı ulaşım toplu taşımacılık desek daha iyi olur yani. Çünkü İstanbul'un trafiği malum. Özellikle büyük şehirlerin.
A B S'si falan veyahut da e, yastığı falan, hava yastığı falan var mı? Onlara falan niye bakılır?
Vallahi parasız olduğum zaman borçlanmayı sevmediğim için de olmuyor. İlla ki herkesin yani bir ailesini bindirip bir gezmek ister, piknik yapmak ister. Ama bizim o şeklimiz de yok şu anda. Hep düşünüyoruz ki akşam eve giderken nasıl bir şey götüreceğiz diye. Onu da yapacağım, yapamıyoruz. Zaten maaş almadan bitiyor biliyorsunuz.
Ha, çok basit. Yarın alabilirim. Ama gerek yok. Çünkü ha bir araba almışsın, ha evde iki tane daha artı, artı çocuğum var. Fark eden bir şey yok, masraf aynı.